Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle güzelinden yüklememizi yaptık. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. Riches'ın içinden geçmeye geldik bugün. Oğlum, yani ya Wild'lar geldikten sonra ya bonus ya da para indirmen gerekiyor senin. Yok, aksi takdirde bizim için sıkıntı büyük olur abi. Kankalar bugün yüklememizi on bine yaptık. on binin de güzel bonusları var abi. Şöyle üye olan herkese elli T L deneme bonusu artı on beş free spin. Bir de kankalar yüzde otuz beş kasino yatırım bonusu ve ilk yatırım özel iki bin beş yüz T L'ye kadar da bak güzel. İlk yatırıma özel de iki, ilk yatırım özel iki bin beş yüze kadar bonus imkanı abi. Konuşamadım orada. Şansını değerlendirmek isteyen arkadaşlar için aşağı yorumlar kısmına link sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Bizim de şöyle şansımız bol bol olsun. Bir an önce white'ları alalım şöyle sağlamından. Sağlamından bir an önce white'ları almamız gerekiyor. Yani white'lar gelmediği sürece hiçbir işe yaramaz abi. Şöyle yüz seksenden gördük. Bunun arkasına güzel bir para ödemesi yakışır. Evet, ortaya da indiriyorsun. Sonra da sağlam bir şeyler bekliyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Abi kasayı bir tık toparladık. Şöyle bakalım, toplamda altı bin lira. Ufaktan kâra geçtik abi. Ardına white'ları yakaladık. Bunun arkasına bonus gelir mi? Tamam, para ödemesine de kabulüm. Ama ortaya devam ettiğin sürece. Ama ortaya devam ettiğin sürece. Abi şöyle sağlamından yakalasak white'ları. Şöyle bir kere yakalasak yetecek de. Nazlanıyor mu artık? Ne yapıyor? Bak altı yüz yetmiş beşten yakaladık. Yap oğlum şovunu. Yap işte şovunu be. Bak buradan da güzel aldık. Buradan da güzel aldık. on bin üç yüz lira. Tertemiz. Tertemiz. Ardına bir white'lar daha geldi. Ama para doldur be güzelim. Para doldur işte. Abi white'lar akıyor. White'lar akıyor. Bonus gelir mi? Bonus gelir mi? Tamam, para ödemesi de olur. Ortaya da geldi. Gayet güzel. Sonra da bir tane jackpot atar mısın? Abi üç kere üst üste wild geldi. Güzel ödemeler aldık. Şöyle bir wild daha yakalarsak buradan güzel ödemeler alabiliriz ya da bonusa da girebiliriz. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Hazır veriyorken devam edelim düşüncesindeyim. Şurada bir wild hiç fena olmaz. Hiç fena olmaz ama White'ları kesmemesi gerekiyor. Biralardan iki bin iki yüz elli lira aldık. Güzel white'lar da geldi bunun arkasına. Bir bonus. Bir bonus lan. Tamam, ortaya da geldi, gayet güzel. Sonra da artık bir tane sağlamından atıyorsun. Mükemmelsin oğlum sen. Mükemmelsin. Aşkımsın aşkım. yirmi bin lira. Tertemiz yirmi bin lira. Biraz daha devam edeceğim. Biraz daha üzerine gideceğim abi. Şöyle bir de buradan bonusa girersek inanılmaz şeyler olabilir. Güzel. altı yüzden geldi white'lar. Bunun arkasına bonus gelir ya. Geçme, geçme işte be. Geçme be güzelim. Abi altı bin lira var ya. altı bin lira var orada. Şöyle altı yüz yetmiş beşten bir wild daha. Bir wild daha indiriyorsun. Ardından duruma göre kaçarız ama altı yüzden geldi. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi. Yeter ki gelsin de nasıl geliyorsa gelsin. Ama şuraya bak abi, bu sefer de sekiz bin lira var. Bu sefer de sekiz bin lira var. Şöyle bir tane daha indireceksin. Bir tane daha indireceksin. Yaparsın oğlum. Yaparsın. Abi risk aldık. Yüksekten çevirdik. Güzel ödemeler aldık ama kesmemesi gerekiyor. Bunun arkasına da bir bonus o kadar yakışır ki. Tamam, ortaya da para geldi. Gayet güzel. Sonra da şöyle sağlamından. Çok güzelsin sen. Bir tanesin oğlum sen. Abi biralardan da alacağız. Mantarlardan da alacağız. Bakalım toplamda yirmi beş bin lira. Tertemiz. Tertemiz. Devam. Devam abi, durmak yok. Lan şu yedi yüz elliden bir wild yakalasak. Neler olacak da işte. Abi ben şansımın üzerine gideceğim ya. Oyunun üzerine gideceğim. Şöyle erkenden bir wild gelse bir şeyler olacak da. İşte nazlanıyor. Şurada indirebilir aslında. Şurada indirebilir. Hadi oğlum, tam zamanı bak. Tam zamanı oğlum. Lan şurada indir artık be. Şurada indir artık. Abi bomboş geçiyorsun ya. Bomboş geçiyorsun ya. Bak altı yüzden yakaladık. Güzel. Doldur paraları. Ortaya da abi altı yüzden gelen white'lar da neden ortayı boş bırakırsın ki? Neden ortayı boş bırakırsın anlamış değilim. Bak güzel, yedi yüz elliden yakaladık. Yap oğlum şovunu. Yap oğlum şovunu, mükemmelsin. Abi mükemmelsin. Şansımızın üzerine gittik. Düştü kasamız belki ama yedi yüz elliden bonusa girmesini bildik abi. yedi yüz elliden bonusa girmesini bildik.
Şöyle güzel bir para ödemesi istiyorum ya. Doldur paraları güzelim. Doldur. Ortaya da geldi, gayet güzel. Sonra da bir tane jackpot. Bir tane jackpot ama olur. Olur abi. on beş bin lira tertemiz. Daha spinimiz var. Daha spinimiz var. Hadi boş geçmemen gerekiyor. Senden istediğim tek şey sadece boş geçmemen. Bu şekilde white'ları indirmen. Ardına da paraları doldurman abi. Şöyle ortaya da indir. Ortaya da indir. Güzel. Sonra da şöyle sağlamından geçme, geçme, geçme. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Abi. Biralardan da alacağız. Mantarlardan da bakalım. Toplamda yirmi üç bin dört yüz lira. Gelsin abi, gelsin. Gelsin. Akıyor ya, akıyor. Akıyor bu akşam maşallah. Geçmedi, gayet güzel. Sonra geliyor mu? Geliyor tabi abi, geliyor. Mini beş X de geliyor. İşte bu kadar abi. Aşkım mısın lan sen? Bir tanem misin? Çiçeğim misin? Ödemeye bak. iki yüz otuz bir bin lira. Tertemizinden. İşte bazen böyle oyunun üzerine de şansın üzerine de gitmek gerekiyor abi. Belki kasamız erime pahasına gittik ama sonunda kazanan biz olduk. Sonunda kazanan biz olduk. Son spinde de indirir misin? Son spinde de indirir misin? İndirirsin. İndirirsin. Niye indirmeyesin ki? Para doldur lan. Para doldur lan. Güzel güzel güzel. Güzel abi. Güzel. Çekiliş yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. İkilemde kaldım. Ama şimdi bu kazanca da abi çekiliş yapmazsak ayıp olur. Şöyle yapalım. iki yüz seksen bini alıyorum kankalar. sekiz bini de e, yedi kişiye biner lira. on kişiye yüzer lira abi. Oyuncu hesaplarını yüklettireceğim. Papara'dan falan çok başım ağrıdı abi. İnanılmaz ağrıdı hem de. Tek yapmanız gereken on bine üye olup kullanıcı adlarınızı yorumlar kısmına bırakmak abi. on binin linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.